Şamlar Köyü'nün dört yüz elli yıllık geçmiş tarihiyle e, her yıl düzenlediğimiz Hıdrellez şenliklerimizde bu yıl e, tüm destekçilerimiz ve katılımımızla siz değerli Şamlar Köyü, tüm Trakya ve Rumeli'nin katılımıyla burada gerçekleştireceğiz.
dört yüz elli yıllık geleneğimizi ve kültürümüzü yaşatmak, devam ettirmek için kurduğumuz derneğimizin faaliyetlerinden biri olan Hıdrellez Şenliğimizi her yıl burada gerçekleştiriyoruz. Her yıl büyüyerek katlanan ve etki alanını, etki alanı ile tüm Trakya ve Rumeli'de ses getiren bir organizasyon yapmanın gururunu yaşıyoruz.
İnşallah diğer mahallelerimizde olan her güzellik burada da olacak diyorum. İnşallah orada yapacağımız etkinliklerle de dostluğumuz, samimiyetimiz artacak diyorum. Hepinize Hıdrellez Şenliği bir vesile olsun. Samimiyetimizi, dostluğumuzu arttırmaya vesile olsun diyorum. İnşallah ülkemizde de bu son günlerde bu açılımla birlikte kardeşlik hukuku, eski var olan problemlerimiz inşallah bitmiş olacak. Terör problemleri bitmiş olacak. İnsanlarımız birbiriyle kaynaşacak. Artık Türkiye problemlerle değil, güzelliklerle, iyiliklerle anılan, konuşulan bir ülke olacak ve gerçekten Cumhuriyet tarihi boyunca en büyük ihale olan bu hafta üçüncü havaalanı ihalesi oldu. Hemen buranın arka tarafında yolları buradan geçecek. Buralar o zaman çok daha farklı olacak. Bu güzellikleri hep beraber yaşayalım diyorum. Bu Hıdrellez şenlikleri buna vesile olsun diyorum. Şamlar geçmişte beş yüz yıllık geleneği olan bu köy inşallah her ne kadar büyüse, genişlese de, yan tarafa Kayaşehir gelse de bu güzelliklerde gelen insanlara örnek olsun diyorum. İnşallah muhtarımız da burada sizlerle herkese örnek bir dostluk, kardeşlik sergileyelim diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinize bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da belediye ile inşallah birlikte beraberce omuz omuza bütün sorunların üzerinden geleceğimizi söylüyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Bana yar olur sandım. Hayda! Çek, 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 çek. Şamların üzümünü beş liraya aldım. Ut kemane davul ile sallandım. Şamların üzümünü beş liraya aldım. Ut kemane cümbüş ile sallandım. O yar uzun boyluna ben kısa kaldım. Vay benim halime, bana yar olur sandım. O yar uzun boylu da ben kısa kaldım. Vay benim halime, bana yar olur. Üsteler tempo üste. Tempo, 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 çek, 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 çek. Şamlarköy. Hazır mıyız zeytinyağlı için? Hazır mı? Elleri görüp kaynanalar. Zeytinyağlı yemem aman, basmada fistan yemem aman, basmada Fistan giyemem ama senin gibi cahile ben efendim diyemem ama ben hep ellerle birlikte siz okuyorsun şimdi. Al. Yıkılsın sağ taraf. Bir daha sizde. Üç, dört. Kal. Sevgili yarim, yaşa Şamlar Köyü. Helal size, helal. Asmanın üzüm aldım, sandıkla çeyiz sardım, sandıkla çeyiz sardım. Benim benim yarimi annenden izin aldım. Annen sizin okumanızı istiyorum şimdi. Üç, dört, kal. Eller de gelirse daha güzel olur bence. Bu kadar mı? Yine size şimdi. Kal. Yaşa yaşa bre! Kara üzüm asması, yeşil olur yazması, yeşil olur yazması. Ben yarimden ayrılmam, kara yazı yazması. Mevlam kara yazı. Nerede sizde şimdi? Üç, dört, altı, da, da, sen, ya, bir daha sizde. Osman Aga! Helal size, helal! Ne de güzel gerdanın var, ne de güzel gerdanın var. Gerdanına altın zincir Osman Aga, gerdanına altın zincir Osman Aga.
Sabah olsun çarşıya gidelim. Sabah olsun şimdiler tempo. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam. Yaşa be yaşa. Çek, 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 çek. Şimdi.